Bugün sizinle bir yolculuk hatıramı paylaşacağım. İzmir'den yola çıktım sabahın erken saatlerinde. Sakin bir yolculuk yapmayı her zaman severim. Yollarda durup dinlenmeyi de. Uşak'a 17 kilometre kala Gediz'e dönen sapaktan ilerlerken sağda güzel bir caminin bahçesi dikkatimi çekti. Çok güzel ve bakımlı bir bahçesi vardı. Orada dinlemek için arabayı sağa çektim. Sabah kahvaltısı için aldığım nevalelerle bahçedeki verandaya yerleştim. Güzel bir sabah havası esiyordu. Cami duvarında güzel, minik kasaların içi sebze ve meyvelerle doluydu. Dut, kiraz, biber, domates. Hepsinin kasası ayrı ve intizamla yerleştirilmişti. Üzerinde düzgün levhalarda yiyip içmek helaldir, afiyet olsun, ürünlerimiz mahalle halkının bahçesindendir yazıları vardı. Caminin üzerinde Gölcük Mahallesi Yeşil Camii'yi yazarken aşağıdaki levhalarda Kısık Mahallesi yazıyordu. Ülkemde gelen geçen insanları bu kadar düşünen bu mahalleyi kutluyorum. Demek ki insanlık ölmemiş. Böyle insanlar yaşadıkça bu milletin sırtı yere gelmez. Bu nazik ve naif jestin başkalarına da örnek olmasını diliyorum. Gıyabi bu hayır sahiplerini tanımak da isterdim ama yolcu olduğumdan onlarla görüşemeden minnet duygularıyla huzur içinde mola yerinden kalbi ve karnı doymuş olarak ayrıldım. Teşekkür ediyorum her birine. Sağ olun, var olun.